Bugün fonksiyon anlatayım dedim. Birinci fonksiyonun birinci videosundayım. Şimdi e, fonksiyon iki kümenin elemanları arasında eşleşmeler demek, aslında belli bir şarta bağlı olmak üzere. Mesela f fonksiyonu A'daki elemandır. A kümesinden B kümesine götürsün. Mesela A ikiye götürsün, B üçe götürsün, C de üçe götürsün. Şimdi bu şu demektir. F fonksiyonu A'yı iki ile eşleştiriyor. Aynı f fonksiyonu B'yi üç ile eşleştiriyor. Aynı f fonksiyonu C'yi de üç ile eşleştiriyor. Bu ifadeyi şöyle de yazabiliriz. F fonksiyonu A'yı ikiye götürüyor, B'yi üçe götürüyor, C'yi de üçe götürüyor. Bu şekilde gösterebiliriz. Ama mesela bu eşleştirmelerin her durumu fonksiyon olmuyor. Fonksiyon olabilmek için iki tane şartımız var. Birincisi, A kümesinde eşlenmeyen eleman kal olmamalı, eleman kalmamalı. A kümesinde eşlenmeyen eleman kalmasın. İkincisi de, ikinci şartımız da A'nın bir elemanı B'nin birden çok elemanı ile eşlenmesin. Elemanı ile eşlenmesin. Yani bu iki şartımız sağlanıyorsa o zaman tüm durumlar birer fonksiyondur. Mesela şu sağ tarafta diyelim ki A kümesinde A, B, C var. Karşıda da bir, iki, üç, dört var. A bir ile eşleşti, B üç ile eşleşti ve C diyelim ki kimseyle eşleşmedi. Şimdi soldaki kümede, yani tanım kümesinde, biraz sonra onu söyleyeceğim zaten. Soldaki kümede eşlenmeyen eleman olduğu için ben bu ifade ediyorum ki burası fonksiyon, bu eşleştirme fonksiyon olmaz. Mesela aynı bunun gibi bir tane daha çizelim şöyle. Hı. Şöyle. Hı. A küme, A elemanı ikiye gitsin. A hem de üçe gitsin. B de beşe gitsin. Mesela burada da A elemanı iki farklı birden çok elemanla eşleştiği için buna da G diyelim. Şöyle. Bu ifade de fonksiyon olmaz. Bunun dışındaki bütün eşleşmeler fonksiyondur. Mesela biraz daha ilerletelim konumuzu. Fonksiyon tanım kümesi, değer kümesi ve görüntü kümesi ne demektir? Mesela A kümesinde elemanlarımız A, B, C olsun. Biz A kümesine tanım kümesi diyoruz. Yani X'lerin oluşturduğu küme.
A diyelim ki bire gitti, B ikiye gitti, C beşe gitti. Burada bir de on var. Mesela eşlenmeyen. B kümesinde eşlenmeyen bir elemanın olması bizim için bir engel teşkil etmez. Sadece soldaki kümede, yani tanım kümesinde eşlenmeyen eleman olmamalı diyorduk. Şimdi B kümesinin tamamına biz değer kümesi diyoruz. B'nin tamamı değer kümesidir. Ama B kümesi içerisinde sadece eşlenenlerin oluşturduğu küme, yani şuraya ne diyoruz? Görüntü kümesi diyoruz. Görüntü kümesi. Görüntü kümesini şöyle gösteriyoruz. F A. Yani A'nın A kümesinin elemanlarının gittiği sonuçtaki oluşan kümedir. Şimdi buna bir tane örnek yapalım. Mesela demişiz ki işte f fonksiyonu iki beş aralığından reel sayılara gidiyor. Bunun anlamı şudur. X'e vereceğim değerler beş ile iki aralığında olmalı. Ama sonuç her sayı olabilir. Ve bize diyor ki görüntü kümesi nedir? Yani bize F A kümesinin neresi olduğunu soruyor. Şimdi diyoruz ki x dediğim iki ile beş aralığındaydı. iki de eşitlik var çünkü köşeli parantez. Ve bana şunu soruyor. üç x artı dört acaba hangi aralıktadır? Burada birazcık eşitsizlik bilgisi gerekiyor. Ben üç x artı dördü elde etmek için her tarafı üç ile çarpıyorum. E, altı küçük eşittir üç x küçüktür on beş diyorum. Sonra her tarafa dört ekliyorum. Her tarafa dört ekleyince on, üç x artı dört ve on dokuz oluyor. İşte şurası F A'nın aralığı. Yani F A kümesi şu, şuradan oluşuyormuş. on ile on dokuz arası, on dokuz yok, on var. Demek ki görüntü kümem on ile on dokuz arasındaymış. Soruda bir de tam sayı demediği için zaten öyle rastgele tam sayı diyemeyiz. Aradaki aralıktaki tüm herkes olabilir. Şimdi bir fonksiyonun en geniş tanım kümesi ne demek? Bir fonksiyonun en geniş tanım kümesi demek, mesela x yerine acaba her değer yazılabilir mi? Çünkü biz şöyle yapıyorduk. Yani iki küme arasında A'dan B'ye tanımlı olunca biz A'ya ne diyorduk? Tanım kümesi. A'ya tanım kümesi diyorduk. Yani tanım kümesi derken x acaba hangi değerleri alabilir? Ya da şöyle düşünelim. Fonksiyonun sonucunu bulabilmek için x gördüğüm yere her değeri verebilir miyim? Şimdi fx eşittir x kare artı üç x birinci örneğimizde ben x gördüğüm yere her değeri verebilirim. Neden her değeri verebilirim? X'e her değeri verdiğimde hep bir sonuç buluyorum. Yani x kare artı üç x her zaman her durumda tanımlıdır.
Peki tanımsızlık ne demek? Tanımsızlık ikinci örnekteki gibi şu paydanın sıfır olması veya köklü ifadelerde kökün içinin negatif olması. Bu kök karekök olabileceği gibi dördüncü dereceden kök de olabilir. Çift dereceli köklerin içi negatif olmamalıdır. Şimdi ikinci örnekte diyorum ki bu fonksiyonun tanımlı olabilmesi için, yani fx'in tanımlı olabilmesi için paydanın sıfır olmaması gerekir. Yani payda sıfır olunca tanımsız oluyor. O yüzden diyorum ki paydayı sıfır yapan x değeri nedir? X'in iki değeridir. O zaman x iki olmasın diyorum. Yani x iki olursa fonksiyon tanımsız oluyor. Hangi fonksiyon? Örnekte verilen fonksiyon. O zaman diyorum ki tanım kümesi şöyle oluyor. Tüm reel sayılar olabilir ama iki olmaz. Aslında şurada onu belirtmiştim. Yani sorunun başlangıcında sorumuz yanlış olmasın diye, yanlış anlaşılmasın diye. Üçüncü örneğimize geldik. Üçüncü örnekte çift dereceli kökün içi negatif olmaz. Çünkü çift dereceli kökün içi negatif olursa konu karmaşık sayıya gider. Mesela karekök eksi dört dersen bu bir reel sayı değildir. Ama karekök dört bir reel sayıdır. Karekök sıfır, o da bir reel sayıdır. Sonuç olarak bizim şu üç x eksi on beş dediğimiz ifadenin sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Hocam eşitliği neden koyduk? Çünkü karekökün ya da çift dereceli kökün içi eksi, şey, eksi olmaz ama sıfır olabilir. Demek ki üç x büyük eşittir on beş olmalı. X de büyük eşittir beş olmalı. Demek ki fonksiyonun en geniş tanım kümesi x'in beşten büyük ve eşit olduğu her yerdir. Konumuzu bir hamle daha ilerletelim. Şimdi bu sefer de fonksiyonun görüntü kümesini bulmaya çalışalım. Yani birinci örnekte mesela görüntü kümesi derken neyden bahsediyorduk? A'da mesela reel sayılardan reel sayılara işte eşleniyorlar. Şöyle. Görüntü kümesi buradaki eşlenenlerin kümesiydi. Yani iki x artı sekiz her sayı olabilir. Çünkü ben x'e herhangi bir reel sayıyı verdiğimde her zaman iki x artı sekiz reel sayısı bulabilirim. O yüzden bu soruda görüntü kümesi, yani F A kümesi, mesela A kümesinin tanımlı olduğunu düşünsem F A kümesi tüm reel sayılar olur. Yani sonuç her sayı olabilir. Yani bu belki çok net olmadı ama ikinci örnek biraz daha birinci örneği daha iyi açıklayacak biçimde olacak. Mesela şu x kare artı üç her sayı olabilir mi? Yani mesela x kare artı üçün alabileceği belli bir değer aralığı var mıdır? Tabii ki vardır. Çünkü x kare her zaman büyük eşittir sıfır olmalıdır. Çünkü bütün reel sayıların kareleri sıfır ya da sıfırdan büyüktür. Öyle olunca x kare artı üç de her zaman ne olur? üçten büyük eşit olur. Demek ki bu fonksiyonun görüntü kümesi üç ve üçten büyük herkes olabilir diyeceğiz.
Yani bu ikinci kümede üç ve üçten büyük herkes olabilir orada ama üçten küçük bir sonuç olmaz. Çünkü x kare artı üçün üçten küçük olması demek x karenin negatif olması demek. Öyle bir durumda söz konusu olamaz. Şimdi üçüncü örneğimize geldiğimizde mutlak değerli bir ifade var. Mutlak değer uzaklık olduğu için ve uzaklık da sıfırdan küçük olamayacağı için burada mesela x eksi iki dediğim mutlak değer her zaman büyük eşittir sıfır oluyor. Öyle olunca ben mesela mutlak değer x eksi iki artı on dediğimde bu ifade de her zaman ondan büyük eşit olur. Yani bu fonksiyonun görüntü kümesi de on ve ondan büyük olan tüm sayılardır. Yani F A kümesi şöyle olacak. ondan sonsuza kadar herkes. İkincide de mesela F A kümesi üçten sonsuza kadar herkes olacak. Yani sonsuzda hiçbir zaman köşeli parantez yapmıyoruz. Çünkü sonsuz dediğimiz belli bir sayı değildir, bir kavramdır. Evet, herkese teşekkür ederim.